Oh be! Sonunda maskesini düzgün takan biri geldi. <laughs> Zombi istilasından sonra erkeklerin ortadan kaybolduğunu fark ettin mi? Evet, sanırım bu bizim onlardan daha iyi olduğumuzu kanıtlıyor. <laughs> Kanka kanka kanka. Şu zombiyi ısır bakalım. İnsana dönüşecek mi? Aa, tamam kanka. <laughs> Aşkım gel alışveriş yapalım. Aynen kanki Toşko. Kanka kanka. Gel karaya gidelim. <laughs> Tamam. Of, bitmiş ya. Nasıl bitiyor bu? Bir sevgili seni milyoner yapar. Aa, nasıl yani? Eğer bir milyarder isen. Evet.
Eyyo, karantina çek.
Aa, pss, al bakalım. Doydun mu bakalım senin minik kedi? <laughs> Aynen öyle. Bu ne lan? Aa. <laughs> Sanırım öleceğim. <laughs> Kapat lan şunu! Kanka, söylenene göre her üç kişiden biri uzun boyluymuş. Gerçekten mi? Ben uzun boylu değilim. Gerçekten mi? Ben de değilim. Dört kişiden biri olmalı. Haklısın. Topla. Eğer bir daha yaparsa bana haber ver, tamam mı anne?
Ne desem şimdi? Hareket etmeden önce lütfen küçük şeylerin güvende olduğundan emin olun. Ne var? Güvende misin? Seni döverim. Hey, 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 bunu düşürdüm. Iy, benim de erkek arkadaşım var. Bunu kirli elinle dokunma. Ne? Oh, oh. Çık lan yoldan. Oha, ineklere bak. Anne, inekler var dışarıda. <laughs> Anne, inek gördüm anne. O eşek de var eşek. <laughs> Anne çok iyi. Buradayım hocam. Of ya, nasıl diyeceğim bunu ben? Nasıl desem, öyle mi desem, şöyle mi desem, nasıl diyeceğim bilmiyorum. Of ya, kafayı yiyeceğim. Nasıl diyebilirim? Onu seviyordum. Ne? Kardeşim gibi. Allah kahretsin, bu koku da ne böyle? <laughs> Leş gibi kokuyor ya. Oğlum benim bir kızım var var ya. <laughs> Oo merhaba Birol. Merhaba kuzen. PES iki bin yirmi oynamak ister misin? Olur tabii. Giri olman erkek olmadığın anlamına gelmiyor. <laughs> Hadi gel oynayalım. Hadi lan. Hadi. İşte bu be. Kıçını patlatmak üzereyim. Lan ne yapıyorsun? Aa pardon pardon. Oyundan bahsediyordum. <laughs> Evet çok komikti. <laughs> Eşim acaba Google'dan neye bakmış böyle ya? Kocamı nasıl öldürebilirim? Eşinizin kahvesini ve çevresini katın. Aşkım sana kahve yaptım. <laughs> Seni öldürmemem için bana bir sebep söyle. Duvardaki şey ne öyle ya? Yastığın desenleri de güzelmiş ya. Oha, elinde beş parmak varmış. Saçlarım mı kırılmış benim ya?
Oha, benim hikayemi izlemiş.
Bu ne be? Evet, evet, dün gece seni yine aldattım. Benden ayrılmak istersen cidden seni anlarım. Sonunda be, sonunda, sonunda.
Benim Kemal'im yapmaz.
Dostum bunu görmeyesin, güneş batıdan doğuyor. Çok havalı. Dostum umurumda değil. Ne? Of. Nasıl olsa herkes unutmuştur aman be. Şey, e, senin dudağından öpeceğim ama eğer beğenmezsen iade edebilirsin. <laughs> Merhaba.
Gay kardeşimle tanışmanı istiyorum.
<laughs> Selam yakışıklı. <laughs>
İyi eğlenceler.
Ayşe sana şey diyeceğim.
Bak şimdi on tane elmam var. Dördünü bana verdin. Kaç tane kaldı oğlum?
Dört.
Bak şimdi gerizekalı on tane elmam var. Dördünü veriyorsun. Ne kadar kalıyor?
Dört. Abi, abi ya. Bana oynatacak bizi annem dedi.
Anne! Anne!
Efendim?
Geliyorum.